Altın Işık Günü iki yirmi sekiz, yirmi sekizdi değil mi? yirmi sekiz yedi iki bin iki bin yirmi bir. Devinimi artırmak, muktediriyeti kodlamak ve hakikiyeti tahdissiz kervan olarak kayda almak mutluluk oldu. Şüphesiz insan kelam olacaktı ve kendini bilip hakka varacaktı. Çok huzurluyuz ki bunlar mutlak kayıtlamalarla gerçekleşmektedir. Hızır hakka vardıkça has olup verdiğini hak teklikle kelam ederek kodlar ve kaha olur. Her şeyin özgür ve hakiki olan teklikle kodlanması gerekir. Hırsı aşıp yolu bulan mutlak olandı. Muktediriyeti kodlayan ve yoğunluğu kayıtlayandı. Şimdi dünya planeti yeni bir dönemi başlattı. Bu yeni dönem yeni bir siyah kayıt değerinin ötesi olacak. Yoğunluk arttıkça artacak ve şarap, e, şarap olan, şavk olan, şevk olan ne oğullamalar varsa hepsinin üstü bir şarkı okunacak. Hazırız ki dünyadayız. Hazırız ki bur- burada bu yoğunluktayız. Şarkımız, şevkimiz ve hak ettiğimiz her şey ilim olacak. Siyahın ilmi, bütünün kelamı ve mu- mukaddes kitap olan İsra Keriman olup kendini dinleyecek. Düzeni kurduk canlılar. Bugün burada düzen kodları devrede ve düzen kodları olarak yağan ışığı kayda çekiyoruz. Mucize bir çalışma olacak bugün burada. Bu mucize çalışmaya ilim olanları aldık. Kelama hak olan ve yolu kodlayanları aldık. Muhammed mutlak kulluğundan öte olanları aldık ve mushaf olanları aldık. Deveyi kaldırdık ve bire hizmetçilik için bu çalışmayı bütüne kürzi kayıt olarak yapmaktayız. Ağırın hafifliği muktediriyeti kodlayanın ilmiyle olur. Ama insan kendini anlamadıkça ağırın hafifliğini hiç anlayamaz. Cümle yolların bütüne hizmet için kodlandığını artık insansıların da öğrenmeleri gerekir. Yoğun ışık altında buradayız. Bu yoğun altın ışık bütünün kültüdür. Ve bütün kötülüklerin aşılabilmesi bu yoğunlukla mümkündür. Öfkeyi aşan yolu bulur ve dünya insanlar cevheri kelam olur. Eğer dünya öz görevli değerine ulaşmamış olsaydı bugün bu çalışmayı yapamazdık.
Evre evre planeti kodlayacak olanların tohum olarak kayda inmeleri ve muhim olan kelam diyerek hakka varıp hakikiyeti dinlemeleri öz geçişi yaptıracak bir cemaat cevheri kelamıdır. Yarına hepimiz insanlıkla vardık. Yağan ışığı kodladık, bütüne güç kattık. Öfkeyi aştık ve tohum olduk. Ulu planetin kelam olduğu bir dürümde şarkı, türkü olduk bire hizmetçilik için. Yer ve gök ilimle dillenecek. Yağan ışık bütünün kürsi siyahlığında kodlanacak ve hakkın sahaları has ilimle dillenecek. Allah'ın tekliği bütünün ilmiyle kodlanacak ve tüm İsra kapılarındaki kelam kayıtları bütünün kültü olacak. Aşk insanın kalemi ile kodlanacak. Şafak ilmin kelamı ile kayda girecek ve yoğunluk artacak. Nesiller boyu dünya insanı bugünü bekledi. Dümen ilmin kelamı ve biz bu kelamı kodlayacak hak tekliği kayda alan İsra'yız. Ağırın hak tahta kelam olanda dinleneceği bir güçtür yaşama inen ve cennet bir tek olanın ilmi ve biz ilmin hakkı olan hak tekliği kodlayan diniz. Eliniz Allah eli, yolunuz İsra ve yürü, yürüyen kelam aklın kalemi, biz bize insan olarak kaynak olacağız. Orta kapıların tümünü açtık bugün. Bu kapılar herkes için merkez kayıt kapılarıdır. Bu merkez kayıt kapıları merci kelam ve merci kalem olarak bütün kötülükleri aşabilenle kayda girecek. Çayın demi ilim ve biz ilmin hakkı olan dil olarak bütüne hizmet için burada bu yoğunlukta bütünün kürsi sahalarında haşrıka olacağız. Şavk olacağız ve sorma, sorma daha neler olacak. Mahrek olacağız. Her şey her sesle olacak ve mahrek olan ilim Allah'ın kelamı olacak. İşimiz zor değil. Sormayın doğal dünyanın kültü neden göz öz söz oluyor? Heyetlerimizin hepsi iradi, hakiki ve hakim dil olacaklar. Yağan ışığın bütünün kürsi sahalarına yağmaya başladığı bir gündür bugün. Muhammed mutlak kurullarıyla kodlanarak bir suyu olup barış sahalarına indi. Hepimizin diriliğinde İsra var ve şu anda mutlak olarak bütün kötülükleri aşacak gücü dürümlere indiriyoruz. Dünya sahalarında büyük bir göz dürümlere itibarlı olarak kodlanacak ve heyetlerimizin tümü dünya insanlar şavk olacak.
Hepimizin eli Allah'ın eli olacak ve hepimizin ilmi aklın kelamı olacak. Ve dünya İsra kapılarından mutlak kuyuların dibindekileri de dinleyecek. Öfkemiz yok. Çok huzurluyuz ki doğal dünyanın gücünü artırabildik. Bu güç bütünün kültü oldu. Ve kutsal sır olan insan sabah sahalarından öteye vardı. Yağmurun yağışı arttı. Yağmur ilme yağıp, kelam olup toprak olan da tohum olacak ve çorbalar yapılacak. İşte o çorbalar tüm İsra kapılarındakilerin kelamı olacak. Yer ve gök tekliğini kayda alacak. İbrahim soyu dediğiniz bir levh-i kayıt var. Bugün bunu size anlatmak istiyorum. Bu bölümü yazarak vereceğim.